Çoğu kişi için düğün günü hayattaki en önemli anlardan birisidir. Bu yüzden de insanlar güzel bir düğün yapılsın diye binlerce para harcıyor. Çoğu kişi bu günün olabildiğince harika geçmesi için ellerinden gelen her şeyi yapar. Katie düğünde yalnızca müstakbel eşine değil, bir başka kişiye de dikkat çekmek istiyordu. Katie'nin müstakbel kocasının adı Jeremy'ydi. Jeremy'nin önceki eşinden kalma London adında bir çocuğu vardı. Jeremy ve eski eşi Casey pek iyi anlaşamıyordu. Casey ile Katie de pek iyi anlaşamıyordu. Katie'nin anlattığına göre Katie ve Jeremy ilk çıkmaya başladıkları andan itibaren Casey ve Katie birbirlerinden hiç haz etmiyorlarmış. Bu iki kadının arası bir türlü düzelmemiş ve aralarındaki bu düşmanlık yüzünden olan küçük çocuğa olmuş. Casey de tıpkı Jeremy gibi yeni bir ilişkiye başlamıştı ve yeni sevgilisinin adı Taylor'dı. London'ın annesi de babası da artık mutlu bir ilişki içinde olsalar da başka insanlarla beraberdiler. Bu durum Katie'yi rahatsız ediyordu. London'ın tam anlamıyla mutlu olabilmesi için öz annesiyle öz babasının yeniden bir araya gelmeleri lazımdı. Jeremy ve Casey'nin arasını yapabilmenin yolu Casey ile arkadaş olmaktan geçiyordu. Ve böylece yavaş yavaş da olsa bu iki kadın yakınlaştı. Çok geçmeden de tam anlamıyla arkadaş oldular. Ondan sonra da en yakın arkadaş oldular. Taylor ve Jeremy de yakın arkadaş olmuşlardı. Bu mutlu ortam en çok London'ın işine yaramıştı. Katie ve Jeremy düğün davetiyelerini yollayacağı sırada Casey'lerle araları çok iyiydi. Dolayısıyla Casey ve Taylor'ı davetliler listesine eklediler. Arkadaşları Katie'ye Jeremy'nin eski eşini düğüne davet etmesinin garip olduğunu söyledi. Ama Katie onları umursamadı. Sonuçta onlar Katie'nin aklındaki planı bilmiyorlardı. Düğünden önce Katie tüm nedimelere aynı bilezikten aldı. Casey'e de bir bilezik aldı. Katie'nin aklında müstakbel üvey oğlu ve üvey oğlunun öz annesini bir araya getirecek bir plan vardı. Katie'ye göre çocuğun yükünü iki kadın ortak paylaşmalılardı. Katie bu olayı şöyle açıklıyor. Aklımdaki planı kimseye söylemedim, Jeremy'ye bile. Katie bu planı sır tutma konusunda çok iyi bir iş çıkarmıştı çünkü. Düğün günü damat da dahil herkesin ağzı bir karış havada kaldı. Katie düğün günü müstakbel kocasının eski eşini görünce her şeyi durdurdu ve ayağa kalkmasını istedi. Jeremy ve Katie düğün yeminini etmeden önce Katie, Casey'e bir şey söylemek istiyordu. Casey'nin ayağa kalkmasını istedi ve şunları söyledi. Öncelikle beni arkadaşın olarak kabul ettiğin ve London'ın hayatının bir parçası olmama izin verdiğin için sana çok minnettarım. Söz veriyorum, oğluna mükemmel bir anne olacağım. Her gün ona bir şeyler göstereceğim, öğreteceğim ve onu çok seveceğim. Bu konuşmanın ardından herkes ağlamamak için büyük çaba sarf ediyordu. Ama Katie'nin planı henüz bitmemişti. Bu sefer de direkt London'a konuştu. London, seni tahmin edemeyeceğin kadar çok seviyorum. Artık resmen senin cici annen olabildiğim için çok mutluyum.
Casey, Katie'nin bu sözleri karşısında şok olmuştu. Katie çok büyük bir iyilik yapmıştı. Yalnızca kendisine ve kocasına ait olması gereken bugüne Casey'yi ve Landon'ı da dahil etmişti. Katie konuşmasını bitirince Casey gözyaşlarına hakim olamadı. Katie ve Jeremy balayına çıkmadan önce Katie düğününün resimlerini ve bir videoyu internete yükledi ama bu paylaşımın bu kadar ilgi görmesini hiç beklemiyordu. Dünyanın dört bir tarafından insanlar Katie'nin düğünde yaptıklarını konuşuyordu. İnsanlar Katie'nin üvey oğlu Landon için yaptıklarını takdir ediyordu. Bugün Katie, Jeremy, Casey ve Taylor hala arkadaş ve sık sık görüşüyorlar. Hatta hepsinin beraber Noel Baba ile çekilmiş fotoğrafları bile var. Tüm ailelerin bu kadar güzel geçinemiyor olması çok acı.